Herkese merhaba, benim adım Paweł Remsa ve bugün size Twinmotion içinde aşama grupları nasıl oluşturacağınızı göstereceğim. O halde başlayalım. Öncelikle aşama grupları sahnenizde neyin görünür olduğunu ve neyin görünmez olduğunu hızlı bir şekilde yönetmemizi sağlar. Bu inşaatın ilerlemesini gösteren animasyonlar oluşturmanıza ve projenin farklı durumlarını hızlı bir şekilde yönetmenize olanak tanır. Peki bu nasıl çalışıyor? Medya aracına giriyoruz ve ardından aşama gruplarına geçiyoruz ve burada artı butonuna tıklıyoruz. Birinci aşamayı oluşturuyoruz. Bu şöyle çalışıyor. Kütüphaneden bir şey getirdiğimizde diyelim ki primitiflere tıklıyoruz ve bir kutu yerleştiriyoruz. Birinci aşamanın zaman çizelgesinden çıktığımız anda o kutu ve diğer her şey kaybolacak ve geri döndüğümüzde tekrar görünecek. Yani temelde gizlenmemiş durumda. Bu şöyle çalışıyor. Eğer bir şeyi birinci aşamada gizlemek istiyorsanız birinci aşamayı seçiyoruz, varlığa tıklıyoruz ve onu gizliyoruz. Ve işte bu kadar. Geri döner dönmez o kutu gizlenir. İşte bu şekilde çalışıyor. Şimdi projemizi alalım. Birinci aşamada evimizi inşa ettiğimiz basit bir alan var. Sonra artıya tıklıyoruz ve ikinci aşamayı oluşturuyoruz. İkinci aşamada çimi gizlemek istiyorum. Bu yüzden bitki örtüsünü dağıtıyoruz ve sadece gizliyoruz. Yerdeki düzlemi de gizlemek istiyorum. Şu anda gerçekten gerekli değil ve ayrıca modelleme aracımda hazırladığım durum biri de görünür hale getirmek istiyorum. Yani burası temelin atılacağı yer. Yani burası ikinci aşama. Şimdi tekrar artı butonuna tıklayın ve üçüncü aşamayı oluşturun. Üçüncü aşamada mevcut durumu gizleyeceğim ve projemizin bir sonraki aşamasını görünür hale getireceğim. Bu şekilde projemizin farklı durumlarını görebiliriz. Şimdi ek bir varlık ekleyelim. Kütüphaneye gideceğim ve buraya bazı insanlar getireceğim. Evimizi inşa edecek insanlar var ama onları projemizin farklı aşamalarında göstermek istiyorum. Yani sadece üçüncü aşamada değil, aynı zamanda ikinci aşamada da. Bunu yapmanın yolu başka bir parça oluşturmaktır. Yani parça 1'e tıklıyoruz ve yeni parçaya tıklıyoruz ve burada başka bir yüz oluşturacağım. Bu yüz daha uzun olacak. Her iki aşamamız kadar uzun olacak. Şimdi üzerine tıklıyorum ve ardından sahnedeki her şeyi gizleyebilirim. Sonra o insanları seçeceğim ve görünür hale getireceğim. Yani temelde dördüncü aşama sadece o insanlar kameramızı hareket ettirir hareket ettirmez o insanlar yerlerinde kalıyor. Ve şimdi eğer bir sebepten dolayı o yüzeyi uzatmaya karar verirsem başlangıç aşamamız olan birinci aşamada da görünür olacaklar. Gördüğünüz gibi belirli aşamalara, yani fazlara farklı varlıklar bağlayabilirsiniz. Yani bu şekilde çalışıyor. Ve şimdi diyelim ki animasyondan memnunsunuz. Medya kısmına gidebiliriz ve faz gruplarımızı oluşturduğumuz videolara ekleyebiliriz.
Kameramızın farklı aşamalarla nasıl hareket edebileceğine dair kısa bir animasyon hazırladım. Faz grubumuzu videomuza uygulamanın yolu video detaylarına girmektir. Ve burada var faz grubu ve daha önce oluşturduğumuz faz grubunu seçiyoruz ve hepsi bu kadar. Çok teşekkür ederim ve harika bir gün geçirmenizi dilerim.